Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Pasifik Teknoloji yani Patek hissesine destek ve direnç noktasına bakacağız. Ee, bakmadan önce kanalımıza, Hisse Tahvil kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. iki bin yedi yüz otuz abonemiz var. iki yüz on dört video paylaştık. Videolarımızı da burada bu şekilde görebilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Ee, Patek Pasifik Teknoloji doksan altı bizim destek noktamız. Yani şu an yüz yirmi dokuz lira doksan, yüz otuz liradan işlem görüyor. Günlük bazda da yüzde beş nokta doksan üçlük bir, e, zarar yazdı. Yani T L bazında sekiz lira. Biz doksan altı bizim desteğimiz, doksan altının altına düşerse yeni bir video gelir. Ancak buralara düşeceğini çok sanmıyorum. Bugün borsa genel anlamda endeks de düştü. Onun da payı var. Bizim direncimiz de yüz seksen yedi buçuk olarak gözüküyor. Ancak şöyle bir şey var. yüz otuzun üstüne atarsa, pardon yüz otuz diyorum, yüz otuz dokuz T L'nin üstüne atarsa biz ilk hedefte yüz kırk dokuz ve yüz yetmiş ikiyi bekleyeceğiz. Ancak yüz yirmi beşin altına atarsa yüz on bir ve doksan altı T L'lere kadar düşüş trendi devam edebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Tamamen bilgi ve eğitici odaklı bir videodur. Kısa bir şekilde yapmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Günlük bazda inceledik. Bir günlük periyodu aldık. Bilginiz olsun. Herhangi bir K A P bildirimde kamu aydınlatma platformuna bakabilirsiniz. Sitesi de pasifik teknoloji nokta com nokta tr, tradingview nokta com'dan da, e, gerekli analizlere bakabilirsiniz. Onun dışında da BIST yüz endeksine bakacak olursak son olarak yüzde iki nokta on yedilik bir kayıp mevcut on üç on dört itibariyle, yani sekiz bin sekiz yüz otuz iki T L. Hoşça kalın, dostça kalın. Videomuz buraya kadar. Bay bay.